Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün arkadaşımla birlikte kat oynayacağım.
Hmm.
Katta iyiyiz biz ama zorlanabiliriz de bilmiyorum yani. Umarım zorlanmayız.
Arkadaşlar
Öldürmek yok bu arada Umut. Öldürmek yok.
oyunda pro biri vardı. O gitti şu an. Biz sizden önce de oynuyorduk. Bayağı bir proydu. Allah'tan gitti. Şu an biz prolarımızı göstereceğiz şimdi.
Arkadaşlar Discord gitti. Troll yapacaktım Umut'a. Neyse. Yeniden başlatacağız. Yapacak bir şey yok. Yani Discord gitti ya. Ne yapacağız? Bu neden olmuyor bu?
Kim o? Baban mı?
Babam.
Yok, bir şey lazım değil.
Bir şey lazım değil. Bir şey lazım değilmiş. Umut. Arkadaşlar. Bir yere gittim geldim bir aradım.
Yusuf Ege.
Ha.
Yusuf Ege.
Efendim.
Evet, hala. Arkadaşlar bu arada B iki kişi öldürdüm. Yusuf Ege sen kaç kişi öldürdün?
Abi ben daha oyuna yeni girdim. Oyun bir şey oldu. Hatta olmadı diyeyim. Şey oldu ya. Yeni maça girdik ya. Ondan bir şey olmadı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi benim şu an biz yani herhalde iyi gidiyoruz.
Arkadaşlar Umut'a troll yapacağım. İzleyin. <laughs> Umut geldim. 2 dakika bir mikrofonu falan kapattım. Bir şey oldu işte.
Ne?
Yok bir şey. Oy noob var. Noob var. Noob'dan da ölmeyiz artık. Noob team'i aga.
Arkadaşlar
Zort.
Yusuf Ege,
Öldük. He.
arkadaşlar bu arada Yusuf Ege benden pro değil.
Ne prosu değil lan. 3000 öldürmem var bak öldürme 3000 öldürmem var. Senin de daha 1000 öldürmem var bir.
İşte onu da hileyle yaptım. Onu da hileyle.
Hayır, hileyle yapmadım. Yarısı 2000'ini yani 4000'ini falan şeyle yaptım.
Orada şey yok.
Öldürme var mıydı Yusuf Ege'nin?
Vardı.
Tamam.
Kesiyor.
Evet şimdi Of ya.
Arkadaşlar yine öldürdüm.
Ya bir git. Otoparkta kapışak mı? Gel otoparka gel.
Biliyorum.
Araba böyle yapacak.
Teşekkür. <laughs>
Araba böyle yapacak. Öyle olmaz.
Sen görürsün.
Öyle.
O bir daha öldürme beni, öldürme beni. Bıçak alacağım, bıçak alacağım, öldürme.
Sen.
Böyle oluyor. Anne bitti oluyor. Bu ses. Anne.
Oha! Adam nasıl öldürdü? Sen kimsin? Hayırdır? Hayır. Ya üf! Adam ölmüyor, ölmüyor ya.
Arkadaşlar bana da öyle oluyor.
Oldu sen. Anne oldu anne. Sen anne oldu.
Umut sence şimdi Roblox'un eski ölme sesi mi daha iyi yoksa şimdiki mi?
Yeah. Boştu oluyor.
Eski bence arkadaşlar.
Abi eskisi çalınmış bu arada.
Siz
Eskisi başka bir oyundan çalınmış.
ama bence eskisi daha iyiydi arkadaşlar. Sizce hangisi daha iyiydi? Yorumlara yazın. Değil mi?
Aynen.
Patates dedi oldu.
Oha! İyi ki kaçmışım abi. Lan bu nerede insan yok.
Oldu.
İnsan mı?
Oha, ta nereden atıyor?
Ben insan değil miyim? Ben insan değil miyim?
Patates bu oluyor.
Değilsin. Değilsin.
<laughs> İnsan yok dediğin an arkandan vurdum seni.
Kardeş, ben seni gördüm zaten. Aa, zor.
Neden?
Zortla da öldün. Öldün. Ya Veronik var ya, sen Veronik var ya, o Veronik. Pro ya.
Patates.
Arkadaşlar vallahi öldürme yok dese öldürmem zaten.
Patates. Hayır.
Bir işbirliği olsak daha iyi kişi öldürürüz.
Ya o zaman öldürmek bakayım, öldürmek bakayım. Hadi öldürmek bakayım.
Tamam öldürme yok ama sen de öldürmeyeceksin beni.
Tamam.
Hayır kalede bizim bir gizli geçidimiz var.
Aynen ama hiç kimse gelmiyor. Ya çok kötü. Kaç dakika olmuş?
Teyze iyi mi? Teyze. Hadi. Yemek yapayım.
Arkadaşlar kalede gizli geçidimiz yok da biz üste çıkıyoruz. Oradan adamları öldürüyoruz. Ya kale seçilmemiş ya. Üf.
Aynen.
Şerifim.
Ma innocent, masum.
Nesin? Şerif.
Seni takip edeyim. Teşekkür.
Öyle bir şey.
Araba.
<laughs>
Bak araba. Bu yemek pişiyor. Şey mi
Ağaçlar diyarına hoş geldiniz. Ağaçlar diyarına hoş
Umut.
Ne?
<laughs>
geldiniz.
Anne, A, D, O.
Katildim.
Bu ne?
<laughs>
Ayı.
Ayı mı?
Lan nerede bu insan? Söylesene,
Ayı.
Ne o?
söylesene.
Sincap.
Evet, size.
Yo, sen beni neden öldürdün o zaman?
Kardeş bir troll yapmak istedik yani, ne var?
Başka bu size.
Bunlar ne?
Mata.
Evet. Bu ne?
Troll yapamazım.
Arkadaşlar Yusuf çok yalancı değil mi? Yorumlara yazın.
I, Ö,
Bu ne? Bebe, bebe öyle anne.
Arkadaşlar troll yapalım dedik.
E.
Troll troll.
Bebe öyle.
Troll.
Bebe öyle.
Ya nerede söyle. Hadi ya söyle.
Bebe öyle. Bebe öyle.
Örümcek, evet.
Bebe öyle.
Ortada.
Ortada mı? Ortada içim.
Evet.
Aha birisini buldum.
Bu da öyle.
Birisi hile kullanıyor. Oyunun dışında duruyor.
Ha?
Ya ben nasıl lan?
Bu ne?
Anne, anne, anne.
Ağaç Bu ne?
Gerçekten arkadaşlar.
Havalandırmanın yanında mı peki? Havalandırmanın yanında mı peki?
Ya hayır bilmiyorum.
Yemek yiyor.
Aa!
Porsuklar toprağın altına in adı verilen
Nerede lan?
Senin arka...
geniş evler kazarlar.
Burada mı?
Anneciğim olsa kadar
Evet.
Ya Allah Allah Yusuf arkanda.
elinde değil.
Olduğunda porsuk yiyecek
Ya nerede, bura mı?
Ya söyle sen bilmiyorsun.
toptan ararlar.
Ya bura mı bu?
Orada değil, değil, arka
Bu.
Ayağı değil.
arka.
Bura mı?
Ora. Birinin bak üstteki büyük yerin üstünde.
Korktum. Toprağa kazıyor.
Evet.
Aha gördüm, gördüm, gördüm.
Hayaleti çabuk.
Buraya çıkabiliyor insanlar.
Bu ne? Makul.
Ya nasıl çıkıyorlar buraya onlar ya?
Baya. Bu ne?
Baykuş.
Bu ne?
Baykuş.
Bu ne?
Yarasa.
Ya abi oraya tırmanılmıyor ki. Yine Discord gitti. Neyse arkadaşlar.
Hadi sayfayı çevir.
Bu da mı? Aa!
O ne?
Öyle tamam.
O karınca.
Ha?
Karınca.
Kayada yiyor.
Hı.
Kayada
Ağaç karıncasıymış o da.
aç kayıcısı yiyor. Aç kayıcısı.
Hı.
Anne.
Ya bir öldüremedim adamı ya.
Kayıcısı. Aç kayıcısı. Aç kayıcısı. Onu mu ne?
Neyse şimdi Discord.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Girek. Ya bu Discord neden habire gidip duruyor ya?
Aç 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 kayıcısı. Öyle yiyor. Orada aç kayısı. Aç kayısı mı?
Starting Neyse.
Yiyor adı.
Evet.
Aç kayısı. Aç kayısı. Kayı adı yiyecek. Acıkmış.
Umut.
Yemek yiyecekmiş.
Hı hı.
He.
Ya bu habire Discord çıkıp giriyor ya, anlamıyorum.
Acıkmış. Yemek yiyecek. Yani o
Hı.
Bu arada Yusuf Ege, o bizim öldürdüğümüz harita arkadaşlar.
yiyecek. Sevdiği kayımız adı.
Bu harita çok güzel.
Başka.
Siz seviyor musunuz bu haritayı?
Annesi
Aynen, bir dakika.
Ha.
Kaç dakika?
anne.
Umut birazdan kapatacağız videoyu çünkü 10 dakika falan
Ne? Yağmur sincap.
Yağmur sıcak.
olmuş. Yani.
Bu yağmuru sıcak ya da
Tamam mı?
Tamam arkadaşlar.
zamanı Tamam.
Arkadaşlar ben şu an herkesi öldürüyorum o yerimizde.
O neymiş?
Arkadaşlar.
Hayır.
<clears throat>
Anne, hayır.
Ha.
Yıkayacağım o sıcak yemeyin.
Bu neden böyle ya? Hiçbir şey öldüremiyor bu peynir.
İşte bayıldım. Sıcak yiyecek bunu.
Hı hı. Sincaplar meşe palamudu yerler.
Ha sonunda.
Evet. Bu ve oya bu buraya
O da kestane tohumu, at kestanesi.
Şuraya bir çıkalım abim.
Ne oldu?
arkadaşlar hayır.
Umut şimdi şeye gel.
Ne
Bir tane bizim senin böyle bir tane balkon diye bir yer vardı ya. Oraya gel, oradan kapatacağız videoyu, gel.
Anne kitap okuyacağız.
Balkon vardı ya.
Tamam mı?
Geliyorum arkadaşlar.
Lan bir tane birisi geldi. Mr. Deed öldü ya. Mr. Deed öldürdü beni. Neyse ortaya gel ya. Ha ne haber? Gel.
Bir git.
Gel. Oha bak. Ya abi ya yeter yeter. Üf ya. Bu nedir oğlum, bu nedir? I see. Ya üf, yeter. Neyse.
Mesela biz bence balkon gibi yerde kapatalım ya.
Aynen ya. Aa, balkon gibi yerde adam var. Ya Mr.
Yok.
Deed. Kafayı yiyeceğim Mr. Deed.
Şey orada yok adam.
Ya var. Sonradan gitmiş. Bak var. Altında altında. 2 saattir ölüp duruyorum.
Beni de gıcık ediyor.
Ne? Umut tek başıma mı kapatsam ben bu videoyu, yoksa bu eşek beni bırakmayacak.
Ya hile. Arkadaşlar bence biz kapatalım videoyu.
<laughs> Evet.
Yok şimdi kapanmayacak yer yok.
Evet Umut, videoyu like atmayı, abone olmamayı konuşamıyorum. Video like atmayı, abone olmayı unutmayınız.